Selam, ben Psikolog Burak Aslan. Tıpkı senin gibi hayatta kalmaya, insanı anlamaya, yaşamını anlamlandırmaya çalışan biriyim. Şimdi bugün hepimizin muzdarip olduğu bir konudan bahsedeceğim. Hepimizin iyi kötü yaşadığı, deneyimlediği bir şeyden bahsedeceğim. Nedir bu? Ayrılık. Şimdi ayrılıkla ilgili bahsedeceğim nokta ne? Ayrılık kararı verme konusu. Bu karar neden önemli biliyor musunuz? Çünkü karar vermenin 3 türü vardır. Hepimiz hayatta gün içerisinde çok fazla karar veriyoruz. Tabii bu vermiş olduğumuz kararların birçoğu çok otomatik bir şekilde. Mesela arkadaşımla sohbet ederken böyle sohbet ediyorum. O arada içeceğimden bir yudum alıyorum. Aslında bu bile bir karar ama o kadar otomatik ki benim ciddi anlamda bu kararı verebilmem için enerji tüketmeme gerek yok. Beyin bu noktada minimum enerji tüketiyor. Bu çok refleksif kararlar olarak geçiyor. Şimdi bahsedeceğim şey özellikle ayrılık kararımızla ilgili ki bence hayatımızda çok belirleyici bir şeydir. Bir ilişkiyi sonlandırmaya karar vermek ama ne şekilde karar verdiğimizi bilmek önemli. Şimdi 3 çeşit karar vardır. Bunlardan ilki sürüklenen karar. Sürüklenen karar ne demek? Bir şeyle ilgili ben karar veremiyorum. Bir başkasının bu kararı almasını istiyorum ya da önümde iki tane böyle seçenek var. İkisinin de ödülü bana inanılmaz cazip geliyor ama o bir tanesinden vazgeçmeyi bedel olarak ödemek istemiyorum. Böyle bir durumda ne yapıyorum? Herhangi bir karar vermiyorum. Ya bir başkasına bırakıyorum kararı ya da diyorum ki zamana bırakalım, kader, kısmet, hayırlısı, Allah ne dediyse o olur diye kararı bir zaman içerisine, gelecek zamana fırlatıyorum. Zaten sürüklenen ismini de buradan alıyor. Zaman içerisinde sürükleniyor o karar. Şimdi ayrılık kararı verirken bu sürüklenen kararı biz ne şekilde peki görebiliriz? Bunu şu şekilde görebiliriz. Ya ilişki içine sinmiyordur. İlişkiyle ilgili ciddi içinde soru işaretleri vardır. Huzursuzdur, mutsuzdur, bir şeylerin yoluna gitmediğini biliyordur. Ama o ilişkiyi bitirme kararını vermez. Der ki biraz zaman geçsin, belki düzelir. Biraz zaman geçsin, belki işte hayatımdaki insan kendisi bana ayrılık teklifiyle gelecek gibi hiçbir şekilde karar almaz, zamana bırakır. Hani boşanmalarda da şey vardır ya, vallahi ben boşanmam ama kendisi anlaşmalı protokolü önüme getirirse, kendisi dava açarsa o zaman düşünürüz der. Bu birinci karar türü. Neymiş? Sürüklenen karar. İkinci karar türümüz nedir? İtkisel karar. İtkisel kararda da itki, yani bir şeyin itmesiyle, bir güçle vermiş olduğumuz karardır. Burada ne yaparız? Kararı yine biz almayız. Arkadaşımıza aldırırız. İşte bir uzmana sorarız. Birine aldırmaya çalışırız. Bir aile büyüğüne bu kararı aldırmaya çalışırız. Bu kararı birine satarız. Bu sorumluluğu biriyle paylaşırız. Böylece sorumluluğu biz almamış oluruz. Birinin itmesiyle aldığımız karardır ya da bir Duyguyla öfke, üzüntü, korku, endişe ya da bir dönemsel ihtiyaçtır. Mesela şöyle hikayeler duymuşsunuzdur siz. Bir kadın diyelim serseri bir adamla bir ilişki yaşıyor. Adam kadını çok fazla yıpratıyor, çok fazla yoruyor ve kadın diyor ki ben artık sakin, dingin, kendi halinde, kendi kabuğunda yaşayan bir adamla beraber olmak istiyorum diyor. Çünkü bu onun dönemsel ihtiyacı. Bu dönemsel ihtiyacını karşılamaya başlıyor. Gayet güzel ilk başlarda o huzur, o sakinlik çok iyi geliyor ama bir süreden sonra artık ilk başlarda sakin ve güven veren adam sıkıcı adam olmaya başlıyor. Ondan sonra da ne yapıyor? O ilişkiyi bitirme kararı alıyor. İtkisel kararda diğer bir nokta özellik şudur. Bir dönem özelliği ya da bir duyguyla bir karar verilir. Mesela ayrılık kararı üzerinden gidiyoruz dedik ya. Allah belanı versin, seninle olmak istemiyorum, nefret ediyorum senden gibi bir duyguyla bir kararı verdi. Sonra öfkesi geçti. Ondan sonra ne oldu? Mesaj attı. Seni özledim, görüşelim mi? Ya da ortak bir arkadaşına söyledi ya da bir aile büyüğünü çağırdılar. Böylece ne yaptılar? Bu kararı, tekrar birleşme kararını yine birinin yardımıyla ya da birinin almasını sağlamış oldular. İtkisel kararın en önemli özelliği şudur. Kişi arkadaşının gazıyla ya da bir duyguyla hızlı ve dürtüsel bir şekilde ya da dönemsel ihtiyacından dolayı bir karar alır. O dönemsel ihtiyacı ya da o duygu çekildiğinde, azaldığında ya da bittiğinde vermiş olduğu o kararın bedelini ödemek istemez. Türkiye'deki evliliklerin birçoğu aslında itkisel alınan kararlar sonucundadır. Senin artık yaşın geldi, benim yuva kurmam lazım, benim eşim, dostum, arkadaşım, akranlarım evlendiler, çoluk çocuğa karıştılar, benim de yapmam lazım, benim de artık bir anne baba olmam lazım dediler. İtkisel bir karar verdiler ama daha sonra baktılar ki kazın ayağı öyle değil. Evlilik demek sorumluluk demek ya da şöyle bir durum oldu. Birbirlerini çok seviyorlar, aşığız, bizim evlenmemiz lazım diyor. Ama baktığımız zaman iki tarafta bir evlilik ilişkisini yürütebilecek duygusal olgunlukta değil, sorumluluk duyguları gelişmemiş. Ne oldu? Ondan sonra o dönemin özelliği ya da o duygu geri çekildikten sonra da bu evliliğin sorumluluğunu almak istemediler. Kadın öfkeli, depresif oldu. Adam aldatmaya başladı ya da tam tersi de olabilir. Bundan dolayı da o vermiş oldukları kararın bedelini ödemek onlar için zulüm haline gelmeye başladı. Üçüncü karar türü akılcı, rasyonel karardır. Bu kararda kişi duygularından ve dönemin özelliklerinden olabildiğince etkilenmez. Takkiyi önüne koyar, düşünür kardeşim. Der ki bir dakika, şimdi ben bu kararı alırsam ödülleri bu, bedelleri bu. Yani avantaj dezavantajına bakar, aslarına bezine bakar ve der ki tamam, ben bu kararı alıyorum ve bu kararların bedellerine de razıyım der. Zaten ilerleyen aşamalarda o bedellerle karşılaştığı zaman da o bedellerle karşılaşacağının bilincinde olduğu için o bedelleri ödemek ona çok zor gelmez. Mesela ayrılıkta bunu nasıl yapar? Ayrılma kararını nasıl alır kişi? Der ki gel otur konuşalım.
Biz seninle iki küsür yıldır beraberiz. Çok da güzel zamanlar geçirdik. Çok güzel paylaşımlarda bulunduk. Ama şimdi dikkat ediyorum da bir süredir seninle çok ciddi tartışmalar yaşıyoruz. Birbirimizin fikirleri, doğruları birbirimize uymuyor. Birbirimizin hayat tarzları birbirine uymuyor. Birbirimizin hayattan beklentileri, gelecekle ilgili hayalleri, hedefleri birbirine uymuyor. Belli ki sen bazı şeyleri değiştirmek istemiyorsun. Bu senin karakterin. Ben de bazı şeyleri değiştirmek istemiyorum. Bu da benim karakterim. Yani birbirimizi daha fazla yıpratmaya, her gün kavga edip birbirimizi tüketmeye gerek yok. Olmayacak duaya amin demenin bir anlamı, ısrarı yok. Gel biz seninle oturup bu ilişkiyi sonlandıralım. Herkes kendi hayatına baksın. Her şey için teşekkür ediyorum. Minnettarım sana ama artık bu ilişkinin bitmesi gerektiğini düşünüyorum der. Bu iş burada bitmez tabii. Daha sonra aradan zaman geçer. Tabii o yılların vermiş olduğu alışkanlıklar, hatıralar, o boşluk duygusu olur, özlem duygusu olur. Ama kişi eğer rasyonel bir karar veriyorsa o özlem duygusunun acısına katlanmayı da göze almıştır. Onu özleyeceğinin de çok farkındadır. Duygularını kontrol edemeyeceğinin de farkındadır. Ama şunun da farkındadır. Evet, özleyebilirim. Bu duyguyu kontrol edemeyebilirim ama eylemimden ben sorumluyum. Ben ne onu arayacağım, ne ona mesaj atacağım, ne de o beni arayıp mesaj atarsa, benimle iletişim kurmak isterse buna cevap vermeyeceğim. Bu konuda net ve kararlıyım. Bu ilişkiyi sürümcemede bırakmaya gerek yok. Çünkü ne olursa olsun bizim anlaşamadığımız konular değişmeyecek der ve karar verirler. Sen de kendi hayatında rasyonel mi, itkisel mi, sürüklenen mi? Hangi tür kararları alıyorsan, hangi tür kararlar senin hayatında ağırlıklıysa yorumlara yazabilirsin. İstersen ilerleyen videolarda üzerine de konuşabiliriz. Kendine çok iyi bak.